Rabbimize hamdü senalar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam, tahiyyatu ikram olsun. Rabbimizin rahmeti, bereketi, affı ve inayeti cümle ehli imanın ve hasreten siz kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun. Rabbimiz günümüzü, anımızı, vaktimizi hayır eylesin ve bizlere de bu güzel zaman dilimini hayırlı ameller ile geçirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sizleri bir kez daha hasretle, muhabbetle, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbimiz bugün gönül dünyamıza, ruh dünyamıza, zihin dünyamıza, bir bütün olarak hayatımızın her alanına misafir olarak teşrif eylediği Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde karşılamayı, ona en güzel bir şekilde ev sahipliği yapmayı bizlere nasip eylesin. Ondan gücümüz ölçüsünde istifade edebilerek Ramazan'la arınmayı ve bir aylık birliktelikten sonra ona en güzel veda ile veda edebilmeyi Mevlamız cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, değerli şair ve mütefekkir Sezai Karakoç, Ramazan ve oruçla alakalı şöyle söyler. Oruç, bu ümmete bağışlanmış, sağ olanı ölü olandan, diriyi cansızdan ayıran, fark ettiren kutlu bir nimet ve bir emanettir. Oruç, insanın yılda bir ay katıldığı bir ruh şölenidir. Üstün insanların davetli olduğu bir gök sofrasıdır oruç. Evet kıymetli kardeşlerim, oruç bir gök sofrasıdır. Oruç bir ruh şölenidir. Oruç bir nimet ve Rabbimizden bize emanettir. Bu nimet ve emanetin kadir ve kıymetini en güzel bilenlerden olmayı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, an itibariyle adeta şeffaf bir elbise giyinmiş durumdayız. Kimselere göstermeyeceğimiz, kimselerin göremeyeceği şeffaf niyetimizin içinde gün batımını beklemekteyiz. Niyetimizi sadece kalbimizin sahibi görür. Bu oruçlu halimizle bizi sadece onun gördüğünü bildiğimiz, sadece ona görünerek bir gün yaşayacağız inşallah. Mevlamız günümüzü, Ramazanımızı, Cumamızı hayırlı ve mübarek eylesin kardeşlerim.
Bugünkü Cuma hasbihalimizde sizlerle Ramazan ayı ve cömertlik konusu üzerinde kısaca durmak istiyorum kardeşlerim. Cömertlik deyince aklımıza ilk gelen anlam infak etmek, imkanlarını muhtaç insanlarla bolca paylaşmak gelebilir. Ancak Ramazan ve cömertlik deyince kastettiğimiz şey yalnızca infak etmek değildir kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda Ramazan'da üç çeşit cömertliğin olduğunu görmekteyiz. Birincisi kullukta cömertlik, ikincisi zamanı Kur'an'a ayırmakta cömertlik, üçüncüsü infak ve paylaşımda cömertliktir. Cömertliği ilim insanları, işin erbabı kısaca şöyle tanımlar kardeşlerim. Cömertlik, gerekene gerektiği kadarını ayırmak ve vermek demektir. Gerekene gerektiği kadarını ayırmak, vermek cömertliktir. Bir Müslümanın idrakinde Ramazan ayı, değerli kardeşlerim, Rabbimiz için kullukta cömertlik ayıdır. Bir Müslümanın idrakinde Ramazan ayı öncelikle Rabbimiz için kullukta cömertlik ayıdır. Şükür ile cömertlik, arınmada cömertlik, tevbede cömertlik, istiğfarda cömertlik, muhasebede cömertlik, terbiyede cömertlik, duada cömertlik, yardımlaşmada cömertlik, dayanışmada cömertlik, takvada cömertlik, disiplinde cömertlik, değişim ve yenilenmede cömertlik, oruç ile kendini tutmakta cömertlik ayıdır Ramazan-ı Şerif. Kıymetli kardeşlerim, orucu sadece mideye tutturmayıp şirke ve zulme karşı oruç tutmak ile, haram kazanmaya, haram harcamaya karşı oruç tutmak ile, yalana ve iftiraya karşı oruç tutmak ile, kin, nefret ve intikam almaya karşı oruç tutmak ile, egoya ve baneneciliğe karşı oruç tutmak ile, kulluğumuzda cömertliğimizi böylece Rabbimize göstermeye gayret ederek, onun affını, rahmetini ve ikramını, ikramına layık insanlardan olabiliriz kıymetli kardeşlerim. Demek ki Ramazan ayı üç cömertlik alanlarından biri ve başlıcası olan kullukta Allah'a cömertlik ayıdır. Kulun Rabbine takdim edeceği kulluk vazifelerinde cömertleştiği bir aydır.
Yine bir Müslümanın idrakinde Ramazan ayı, Kur'an'a gereken zamanı ayırmakta cömertlik ayıdır kardeşlerim. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok özel bir hatırasını sahabe-i kiram efendilerimiz bizlere aktarırlar. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecvedun nas ve kana ecvedu ma yekunu fi Ramazan hine yelqahu Cibril ve kana yelqahu fi kulli leyletin feyudarisuhu'l Kur'an felirasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ecvedu bil hayri mine'r-rihil mursel. İmam Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadiste İbn Abbas Efendimiz radıyallahu anh Peygamberimizin cömertliğini bize şöyle tanımlar kardeşlerim. Resulullah insanların en cömertiydi. Bilhassa Ramazan'da Cebrail ile karşılaştığında, buluştuğunda onun cömertliği coşup taşardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Peygamberimiz ile buluşur, karşılıklı Kur'an dersi yapar, karşılıklı Kur'an okurlardı. Bu sebeple Resulullah Cebrail ile buluştuğunda hiçbir engel tanımadan esen rüzgar, rahmet rüzgarlarından daha cömert davranırdı buyurur sahabe-i kiram Efendimiz. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, Peygamberimizin hayatında Ramazan ayı geldiğinde vaktini cömertçe Kur'an'a ayırdığını görürüz. Mevlamız Celle Celaluhu Bakara suresinde Ramazan ayının Kur'an ayı, vaktimizin Kur'an'a nasıl ayrılması gerektiğine işaret etmek üzere bize şöyle buyurur kardeşlerim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda Kur'an inmiştir. İnsanlara, insanlığa hidayet olsun, kılavuzluk yapsın, rehberlik yapsın diye inmiştir. Hak ile batılı, doğru ile yanlışı, güzel ile çirkini, adalet ile zulmü birbirinden ayıran Furkan olarak inen kitap Ramazan'da inmiştir. Yine Rabbimiz kitabında اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Onlar Kur'an'ı tedebbür etmezler mi? Kur'an'ın üzerinde ince ince düşünmezler mi? Derinlemesine kafa yormazlar mı? Yoksa kalplerinde kapak mı vardır? Kalplerinin kapısı kapalı mıdır? Kalplerinin ağzındaki kapak kapalı mıdır? Kalplerinin kulakları tıkalı mıdır? Buyurur.
Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı bir insanın vaktini cömertçe Kur'an-ı Kerim'e ayıracağı bir aydır. Kur'an üzerinde tefekkür edeceği, düşüneceği bir aydır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur kardeşlerim. İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'an kel beytil harib. Kalbinde, gönlünde, zihninde, idrakinde, hayatında, yaşantısında Kur'an'dan bir iz, bir eser, bir hal olmayan insan sanki harabeye dönmüş, yıkık, yıkık dökük bir bina gibidir buyurur. Yine Peygamberimiz İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an'ı okuyunuz, Kur'an'la ilgileniniz, Kur'an'ın dersini yapınız, Kur'an'ın başına oturunuz, mealini okuyunuz, tefsirini yapınız, üstünde ince ince derinlemesine düşününüz, tefekkür ediniz, oradan dersler çıkartınız, hayatınıza ilkeler çıkartınız. Böyle yapan insanların yarın mahşerde Kur'an şefaatçileri olarak gelecektir buyuruyor Peygamberimiz. İşte Ramazan ayı tam da bunları yapma, tam da vaktimizi cömertçe Kur'an'a ayırma vaktidir kardeşlerim. Dolayısıyla Ramazan Kur'an'ın doğum ayıdır kardeşlerim. Ramazan Kur'an'ın ders ayıdır. Ramazan Kur'an'ın tedebbür ayıdır. Ramazan Kur'an'ın anlaşılma ayıdır. Ramazan Kur'an'ın insan ve insanın hayatıyla bir daha kopmayacak şekilde buluşma ve barışma ayıdır. Değerli kardeşlerim, Ramazan Kur'an'ın adeta canlanıp bir insana dönüşme ayıdır Ramazan. Bu sebeple Ramazan'daki vaktimizi değerli kardeşlerim her zamandan daha çok Kur'an'a ayırmalıyız. Hatim ederek, ezberleyerek, bildiklerimizi doğrusundan tekrar ederek, dinleyerek, mealini ve tefsirini okuyarak, ailece evimizde Kur'an halkası kurarak, Kur'an'ın prensiplerine bundan böyle sımsıkı sarılma sözü vererek, Kur'an'la münasebetlerimizde bu Ramazan'da cömertleşebiliriz değerli kardeşlerim. Yine bir Müslümanın idrakinde Ramazan ayı üçüncü olarak infak ve paylaşımda cömertlik ayıdır. İnfak etmek kardeşlerim Allah ve Resulünün ahlakıdır bir bakıma. İnfak eden kişi ise Allah ve Resulünün ahlakıyla ahlaklanan insandır. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinde bize şöyle buyurur.
وَاَنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kalkın infak edin. Kalkın Allah yolunda infak edin. İnfak etmemek ile, gerektiği kadarıyla infak etmemek ile ya da gerekenden fazla ailenizi mağdur durumuna düşürtecek şekilde infak etmek ile ne kendinizi ne de içinde yaşadığınız toplumu tehlikeye atmayın. Ve ahsinu, infak etmenizi en güzel bir şekilde yapın. Kırmayın, kırıcı yöntemlerle yapmayın infaklarınızı. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Allah yaptığı işi yalnızca Allah'a göstermek kaydı şartıyla, yaptığı ameli, yaptığı infakın karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek yapan insanları çok sever. Bu insanlar muhsin insanlardır. Bu insanlar ihsan sahibi insanlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam infak ile alakalı şöyle buyurur kardeşlerim. مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعَبْدُ ف۪يهِ اِلَّا مَلَكَانِ يَنْزِلَانِ. Allah her insan için her günün başında iki melek görevlendirir. فَيَقُولَ أَحَدُهُمَا اللّٰهُمَّ أَعْطِ مُنْفِقًا. Meleklerden birisi o kişi için şöyle dua eder. Allah'ım, bu insan neyi infak eder ise, neyi infak edecek ise, neyi infak ediyor ise ona daha hayırlısını nasip eyle Allah'ım. İnfak ettiğinin daha hayırlısını bu insana nasip eyle diye dua eder. Bir diğer melek de Allahümme a'ti mumsiken telefe. Allah'ım bu insan neyin cimriliğini yapıyor ise o cimriliğini yaptığı şeyin telef olmasını nasip eyle diye insana dua eder diyor Peygamberimiz. Yine bir diğer hadisinde Peygamberimiz Hassinu emvalekum bizzekati ve dâvu merdakum bis sadaka. Malınızı, mülkünüzü zekatlarını vermek ile koruma altına alınız buyuruyor Peygamberimiz. Hastalıklarınızı, hastalarınızı sadaka vermek ile şifanın gelmesini bekleyiniz buyuruyor Peygamberimiz. وَاسْتَقْبِلُوا اَمْوَاجَ الْبَلَاءِ بِالدُّعَاءِ وَالتَّضَرُّعِ. Bela ve musibetleri dua ile, Allah'a yalvarıp yakarmak ile karşılayınız buyuruyor. Yine bir diğer hadisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam infak ile alakalı şöyle buyuruyor kardeşlerim. İzâ eddeyte zekâte emvâlike fekad ezhebe anke şerruh. Eğer malının, mülkünün zekatını, sadakasını, infakını verir isen o mal ve mülkün içindeki şerri def etmiş olursun buyuruyor kardeşlerim.
Demek ki infak etmek Allah'a borç vermek demekmiş kardeşlerim. İnfak etmek ahirette Allah'tan alacaklı olmak demektir. İnfak etmek malı ve canı Allah'ın sigortasıyla sigortalamak demektir kardeşlerim. İnfak etmek bela ve musibetleri def etmeye ilahi bir vesiledir. İnfak etmek mal ve mülkümüzdeki görünür görünmez şerleri, belaları, musibetleri def etmek demektir. Değerli kardeşlerim, Ramazan'daki infak yolları şüphesiz çoktur ve çeşitlidir. İhtiyaç sahiplerinin Ramazan sofralarını yardımcı olmak, zekat, fitre, sadakalarımız, mazlum ve mağdurlar ile birçok şekilde dayanışma içinde olmak, camilerle destek içerisinde olmak ve birçok yolu vardır. Mevlamız bu infak etmenin birçok yolundan birden fazlasına bu Ramazan'da girmeyi, o yolun yolcusu, o yolun infak edeni olmayı bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, böylece bu Ramazan'da kullukta cömertleşerek, Kur'an'a zaman ayırmak bakımından cömertleşerek, infak ve maddi paylaşımlarla cömertleşerek, cömertlik ahlakı kazanmayı Mevlamız cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz bugün gönül dünyamıza, ruh dünyamıza, zihin dünyamıza ve bir bütün olarak hayatımızın her alanına misafir olan Ramazan-ı Şerif'le bizleri teşrif eyledi. Hamdolsun, şükürler olsun. Ancak bir taraftan mahzunuz, Rabbimiz hüznümüzü sevince çevirsin. Mahrumuz, mahrumiyetimizi rahmete dönüştürsün. Mahsuruz, hanelerimizi birer mabede çevirsin. Evlerimizi Ramazan ve Kur'an mektebi eylesin. Belaları ve vebaları bütün insanlığın üzerinden def eylesin. Bütün, bütün insanlık ailesine kurtuluş nasip eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.